Merhaba. Bu videomuzda sizlere uykuya kolay geçiş ve kaliteli uyku için hazırlayabileceğiniz harika bir çay tavsiyemiz olacak. Hepimiz kafamızı yastığa koyar koymaz bebekler gibi uyumak isteriz. Ancak hayat şartları ve büyükşehir yaşamının verdiği stres uykuya geçişi zorlaştırmakta ve uyku kalitesini de düşürmektedir. Günümüzde çocuklarda bile stres ve depresyon olduğu söyleniyor. Açıkçası çağımızın en önemli hastalıklarının başında gelen strese bağlı uyku sorunlarıdır. Şahsen benim de yaşadığım bir sorundu uyku problemi. Sorundu diyorum çünkü uzun zaman önce bu sorunu geride bıraktım. Benim de fayda gördüğüm bu tarifi sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi efendim size hazırlanması çok kolay bir çay tarifi vereceğim. Çayımızda 4 ayrı bitki kullanacağız. Bunlar kedi otu bitkisi, limon melisa bitkisi, papatya ve lavanta çiçeği. Ekranda bitkilerin bilimsel kaynaklarda geçen faydalarını ve kullanırken dikkat edilmesi gereken bilgileri de paylaşıyorum. Bu açıklama metinlerini videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu bitkiler tıbbi bitki kategorisinde olduğundan tüketirken lütfen dikkat edelim. Her biri başlı başına depresyon, anksiyete, stres gibi rahatsızlıklarda kullanımı tavsiye edilen oldukça başarılı bitkilerdir. Bu ürünlerin tek olarak kullanımı yanında şimdi anlatacağım tarif ile bir kür olarak hazırlayabilirsiniz. Sonuçları itibariyle oldukça başarılı bir kürdür. Kime tavsiye ettiysem 1 kilo baklava ile gelmedi. Ama inanın çok memnun kaldılar ve teşekkür ettiler. Tabii öncesinde kullanacağımız bitkileri gidip satın alalım ve fiyatlarını görelim. Evet Muhammedciğim, şimdi 4 tane bitki istiyorum. Melisa,
Tamam.
limon melisa, kedi otu, papatya, bir de lavanta çiçeği. Fiyatlarını bize söylersen eğer, tam çalıştığımız gibi yap lütfen. Bravo. Bunu da koyduk. Bravo. Gayet güzel Muhammedciğim. Bu 4 bitkiden şimdi karışımımızı hazırlayacağız. Bu almış olduğumuz bitkiler 3 aylık kürümüzü rahatlıkla tamamlayacaktır. Şimdi gelelim tarifimize. Öncelikli olarak çayımıza kedi otu köküyle başlıyoruz. Kedi otu kökü malumunuz kokusu oldukça ağır bir bitkidir. Tüketen kişilerden ayak gibi kokuyor şikayetini çok duydum. Bu sebeple doğrudan tüketmek zor olabilir. Şunu da söylemem gerek, kokusu kötü ancak tadı kesinlikle kötü değil.
Evet, şimdi tarifimize kesin olarak başlıyoruz. Önce kaynamakta olan sıcak suyumuza bir çay kaşığı kedi otu kökü katıyoruz. Ve 5 dakika boyunca kaynatıyoruz. Sonrasında demliğimizi ocaktan alıp içerisine 5-6 adet papatya, 5-6 adet melisa yaprağı ve yarım çay kaşığı kadar lavanta çiçeği katıyoruz. Ve 5 dakika demlendikten sonra süzerek akşam yatmadan yarım saat önce tüketiyoruz. Bu çay etkisini göstermeye 4-5 gün sonra başlamakta. Yaklaşık 3 ay kadar düzenli kullandığınızda sorunu kökten çözmektedir. Yıl içerisinde ara ara tekrar kullanmakta fayda vardır efendim. Bu kürü hazırlamakta zorlananlar için ise Med Powder'ın rahat uyku çayını tavsiye ederim. Bu bitkiler doğru oranda öğütülmüş olarak hazırlanmış. İster yoğurt ile tüketebilirsiniz, isterseniz de çay olarak hazırlayabilirsiniz. Biz çay olarak denedik ve oldukça memnun kaldık. Yoğurtla kullandığımızda pek bir verim alamadık açıkçası. Zaten çay candır efendim.
Yapmış olduğumuz karışımı şimdi test ediyoruz. Tadı oldukça leziz diyemem. Fena değil. Yalnız kokusu hiç kötü değil. Kedi otundan rahatsız olanlar için söylüyorum bunu. Hiçbir problem yok. Oldukça gayet lezzetli.
Şimdiden iyi uykular. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şifa olsun.